Bütün gözler başvekilimizi arıyor. İşte başvekilimiz Adnan Menderes. Kendini karşılayanlara heyecanlı ve güler yüzle trenin penceresinden elini sallıyor. Halk başvekilimizi bir an evvel kucaklamak heyecanıyla çırpınıyor.
Memleketimiz eski devrin hürriyetsizlik ikliminden çıkıp çok partili bir idareye kavuşmuştur. Binaenaleyh hürriyetsizliğin, tek parti tahakkümünün ve seçim yapmadan iktidarda olmanın, seçim yapıldığı takdirde ise rey sandıklarının nasıl kırılıp on binlerce mazbatanın nasıl tahrif edildiğinin ve nasıl reylerin çalınıp millet iradesinin ayaklar altında çiğnendiğinin türlü ve aşikar misallerini görmüş ve yaşamış bir memleketiz.